İsmim Hüseyin Seyit Bulut. Kayseri Uluslararası Öğrenci Derneği Arama Kurtarma Birim Sorumlusu.
Ne zaman kuruldu?
Kayseri Uluslararası Öğrenci Derneği 2011 yılında kuruldu. Arama Kurtarma ekibi ise 2015 yılında kuruldu. 2015 yılından sonra Maraş depreminde ekibimizle beraber 2 haftalık bir çalışmamız oldu.
Kaç üyeniz var?
Dernek olarak Kayseri'de yaklaşık 4600 tane uluslararası öğrenci var. Uluslararası öğrencilerin tamamı bizim gönüllü üyemiz.
Yeriniz var.
Yerimiz Cumhuriyet Mahallesi'nde Atatürk Evi'nin karşısı.
Peki bu arama kurtarma siz ne zaman dahil oldunuz veya hangi olaydan esinlendiniz?
Şöyle diyelim, bizim hedefimiz şöyleydi. İslam coğrafyasında arama kurtarma alanında bir eksiklik var. Kayseri'de de uluslararası öğrenciler var. Bu öğrencilerin, ben kendimi tanıtayım. 2007 yılı İstanbul İtfaiyesi itfaiye girişi. Yani yaklaşık 18 yıllık bir itfaiye tecrübemiz var. Yaklaşık 5 tane deprem ve enkaz çalışmamız var. Yani tecrübemiz ve eğitmen olmamızdan dolayı derneğin de biz yönetim kurulu üyesindeyiz. Dedik ki böyle bir ekip kuralım. Buradaki öğrencilere bu eğitimleri verelim. Ülkelerine gittiklerinde kendi ekiplerini kurabilsinler. Yani bu alandaki açıklığı bu öğrenciler kendi imkanlarıyla kapatabilsin. Yani sadece buraya eğitime gelip hafta sonu boş vakitlerini geçirirken hem aktivite olmuş olur öğrencilere, hem bilgi olmuş olur, hem de ülkelerine gittiklerinde ekstra bir fayda sağlamış olur düşüncesiyle kurduk bu ekibi. Yılda 20 tane uluslararası öğrenciyi biz bu ekibe dahil ediyoruz. Yıl sonunda eğitimi başarıyla geçenlere Milli Eğitim üzerinden, halk eğitimden sertifikalandırıyoruz. AFAD üzerinden sertifikalandırıyoruz. Bir yıl sonra sertifikalarını almış oluyor. Her yıl tekrarlanıyor. Öğrenci sayısı da tekrarlanıyor, öğrenci de değişiyor. Sürekli bir teknik malzeme olarak depremde kullanılan tüm arama ve kurtarma ekipmanlarında var. Elimizde mevcut. Sadece arama alanında sismik dinleme cihazımız yok. Onun haricindeki arama alanında enkaz atıcı yılan kameramız var. Ondan sonra dinleme cihazlarımız var. Enkazda aramayı tamamladıktan sonra kurtarma çalışmasına başladığımızda kurtarmada kullanılacak tüm ekipmanlar bizde mevcut. Sadece deprem olarak değil, dağda arama kurtarma, iple arama kurtarma, trafik kazalarına müdahale gibi tüm ekipmanlar elimizde mevcut.
Peki teknik malzeme yardımı bağış alıyor musunuz?
Tabii.
Aldınız mı?
Biz bağış üzerine dernek olduğumuz için bağış üzerine faaliyet gösterebilen bir derneğiz. Bağış olmadan biz herhangi bir ekipman malzeme alamıyoruz.
Peki eksikliğiniz var mı? Eksik?
Hidrolik ayırıcı kesici ekipmanımız eksik. Yani depremde de en fazla işi gören ekipman o. Biraz da maliyeti yüksek olduğu için şu anlık eksikliğimiz o.
Peki sanıyorum 2 yıl önceki deprem yardım şeye katıldınız.
Evet, Maraş'ta.
Nasıl gittiniz, nasıl hazırlandınız?
Şöyle, biz deprem olduktan sonra biz direkt AFAD'a başvuru yapıyoruz. AFAD yönlendiriyor. AFAD'ın yönlendirmesiyle biz ekibimize hazırlık, tabii deprem olduktan sonra hemen ekibimiz hazır. AFAD'dan biz sadece görev bekliyoruz. Görev geldikten sonra biz direkt çıktık, Elbistan bölgesine gittik. Biz sadece dernek olarak arama kurtarma faaliyeti yürütmüyoruz. Kayseri'de okuyan uluslararası öğrencilerimiz 15 kişilik ekip arama kurtarma ekibi, geri kalanı ise buradan oraya giden tırlara taşınan, yüklenen yardım kolilerinin tamamında bir hafta boyunca taşıma görevi yaptılar. Onun haricinde biz Elbistan bölgesinde arama kurtarma faaliyetinin dışında cenaze nakil işlemleri de ekip olarak gıda dağıtımında da bulunduk. Bu faaliyetleri de yürüttük.
Yani siz aslında yardımcı görevdesiniz, ana görev değil de.
Şöyle, dernek genel olarak yardımcı görev ama birim olarak, arama kurtarma birimi olarak biz direkt arama kurtarma faaliyetleri.
Peki son soru, bir hedefiniz, projeniz var mı?
Bizim hedefimiz inşallah İslam coğrafyasındaki bu arama kurtarma alandaki eksikliği burada okuyan öğrenciler aracılığıyla giderebilmek.
İsmim Suhay Tosun. KUDER Arama Kurtarma ekibinde eğitmenim. Hüseyin Hocam'la birlikte çalışmalarımızı yürütüyoruz. Öğrencilerimize güzel şeyler katmak için beraber çalışıyoruz. İnşallah bir cana dokunmak, yani bir insanın hayatını kurtarmak bizim için her zaman önemli. Yani bizim açımızdan iyi şeyler yapmaya çalışıyoruz. Allah yardımcımız olsun. Ben de itfaiyeciyim. 4 yıl önce başladım mesleğe. Daha taze. Hüseyin hocam benim okuldan öğrencimdi, hocamdı. Öğrencisiyim ben. O şekilde büyüdük. Beraber artık çalışmalarımızı yapıyoruz.